Akıllı insanlar başkalarının hatalarından öğrenir, aptallar kendi hatalarından. Herkese selamlar, ben Murat. sekiz senedir Amazon'da satış yapıyorum. Bu zamana kadar çok güzel işler yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. Fakat tabii ki de büyük kayıplar yaşadığımız zamanlarda oldu. Bu videoda sizlere bu Amazon Private Label yolculuğumdaki yaptığım on büyük acı dersi tek tek anlatacağım arkadaşlar. Bu video yeni başlayan arkadaşlarımız için uyarı, tecrübeli arkadaşlarımız için de farkındalık niteliğinde olacak. Fakat başlamadan önce yıldızlı bir maddem var arkadaşlar. Bunu en son söylemek yerine en başta söyleyeceğim. Son beş senede danışmanlık verdiğim süreç içerisinde yüzlerce öğrenciyle çalışma fırsatım oldu. Hayatı bambaşka yerlere gelen öğrenciler de gördüm fakat daha ürün araştırma kısmını geçemeyen arkadaşlarımız da oldu maalesef. Ben bu işten hayatımı çok başka bir yerlere getirebilirim bilinciyle ilerleyenler hep istisnasız iyi yerlere geldi. Bunun ciddiyetinin her zaman farkında olmak zorundasınız. Bu acı tecrübelerden birincisiyle başlayalım. Birinci maddemiz büyük başlamak. Size bir batırış hikayesiyle başlayayım arkadaşlar. Bu bizzat benim yaşadığım bir olay. Amerika'da çok güzel bir ürün buldum. Ürün gerçekten iyi yerlere gelmeye başlamıştı ben gördüğümde. Ürün çok küçük bir üründü ama çok pahalı bir üründü. Büyük bir şekilde girdiğimde orada dominasyon sağlayabilirsem, yani yüksek yorumlarla, yüksek stoklarla girersem çok büyük yerlere gelebilirdim yani. Gerçekten bu imkanı sunuyordu ürün ama her zamanki yaptığım şeyin dışına çıktım arkadaşlar. Her zaman yaptığım şey şu: küçük küçük başlamak, adım adım başlamak. Yani büyük başladım Amazon'da. İlk önce yirmi dörtlük konteynerla girecektim. Burada gerçekten kontrolü kaybettim ve dominasyon sağlayarak başlamam gerektiğini düşündüm. kırk sekizlik konteynerla başladım arkadaşlar. Yani kırk sekizlik konteyner dolusu ürünle Amazon Amerika'ya girdim. Bu da yaklaşık olarak kargosuyla beraber yirmi bin dolara tekabül etti arkadaşlar. Fakat ben girdim. Girdikten sonra aklıma gelmeyen şeyler başıma gelmeye başladı arkadaşlar. Birçok yorum aldım, şikayet aldım. Rakipler günlük yirmi otuz yorum almaya başladı. Ürün bir anda patladı yani. Rekabet inanılmaz seviyeye geldi. Ben bu aldığım şikayetlerden dolayı, Amazon'da yaşadığım sorunlardan dolayı fotoğraf sorunu yaşadım. Amazon'da telifler aldım, liste kapandı. Tabii kırk sekizlik konteynerin storage fees de çok fazla oluyor arkadaşlar. Yani bakın Amazon'da kırk sekizlik konteyner ürün gönderdiğinizde sizin hata payınız yok. Çünkü inanılmaz bir storage fee geliyor. Benim hesap edemediğim şey buydu. Yani kırk sekizlik konteyner gidecek, hemen satmaya başlayacak diye düşünüyordum. Amazon deposuna satış yapmadığı zaman bana yedi yüz sekiz dolarlık her ay ekstradan zarar yazıyordu ve bu da çok büyük bir maliyetti. Yani ben o olaydan sonra artık nasıl ürüne girersem gireyim adım adım en azından yani en fazla bir iki paletle başlamam gerektiğini anladım ve ondan sonra dünyanın en güzel ürünü de olsa önümü görerek adım adım ilerlemem gerektiğini öğrendim. Siz de akıllılık yaparak bu tecrübe sayesinde böyle büyük başlangıçlar yapmazsınız umarım arkadaşlar. Her zaman önünüzü görerek ilerleyin. İşin vitesini arttıracağınız zamanlar mutlaka gelecek. O zaman ne zaman olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Baktığınız ürün güzel, tedarikçiniz iyi, ürünle alakalı herhangi bir Amazon'da problem yok, müşteri kanadında problem yok, sermayeniz de yeterli. Temkinli ilerleyin. Mesela bunu hemen bir senaryoya çizelim.
Ufak başladınız, işi büyüttünüz, güzel satışlar elde ettiniz, kazanacağınız parayı amorti ettiniz. E tamam, artık ne oldu? İkinci, üçüncü, dördüncü ürüne çok büyük bir rahatlıkla girebilirsiniz. Yani önemli olan birinci ürünü başarılı bir şekilde tutturduktan sonra devamını ivmeleyerek getirmek arkadaşlar. Bunun için aslında çok güzel bir örneğimiz var. O örnekte Erk, Erk röportaj yaptığımız bir danışanımız. YouTube linkini mutlaka buraya ekleriz. Röportajımız vardı. İlk önce Avustralya'da başladı. Ardından ürünü İngiltere'ye gönderdi. İngiltere'de satışlarını büyüttü. Bunu arttırdı. Ardından Kanada'ya geçti. Kanada satışlarını yaptı. Aynı zamanda tabii ki de yorumlar üç pazardan birden satışlar devam ettiği için yorumlar da geliyor. Ondan sonra son olarak da listesini Amerika'ya taşıdı. Artık dört pazar yerinden aynı anda satış yapıyor ve yorumlar topluyor. Yani iş çok güzel bir şekilde büyüdü. İş anlatmaya çalıştığım olay tam olarak bu. Sizlere de bunu yapmanızı tavsiye ederim diyorum ve ikinci maddeye geçiyoruz artık. İkinci maddemiz ise ayağını yorganına göre uzatmak. Maalesef private label sadece Amerika'da yapılıyormuş gibi piyasada bir algı var ama diğer pazarlarda da çok güzel kazançlar elde edilebilir. Bunu öğrencilerimizden yaptığımız röportajlarımızdan da görebilirsiniz zaten ama şundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bu işe ayırabileceğiniz bin beş yüz iki bin dolarınız varsa Kanada ve Avustralya başlangıç için gayet güzel pazarlar, yani daha ötesini düşünmeyin. Ama üç bin, dört bin, beş bin dolar riske atabilecek bütçeniz varsa bu listeye İngiltere'yi de ekleyin. Yani ne olur? üç pazarda ürün araştırın. üç pazarda ürün araştırdıktan sonra hangi pazarda en iyi ürün buluyorsanız oradan devam edin. Oradan ilerleyin arkadaşlar. O pazarda ürün satın. Burada kombinasyonlar çoğaltılabilir. Mesela baktınız ürüne gireceğiniz maliyet biraz daha düşük. Ürünü hem İngiltere'de hem Avustralya'da satabilirsiniz ya da hem Avustralya'da hem Kanada'da iki pazarda da satabilirsiniz. Yani çok fazla burada kombinasyon yapılabilir. Burada aklınızı pazar yeriyle karıştırmaktan ziyade sadece satacağınız ürüne ürün araştırmaya odaklarsanız çok daha sağlıklı bir süreç ilerlersiniz arkadaşlar. O yüzden siz sıra sıra adımlarınızı takip edin. Gerisi zaten zamanla oturuyor olacak arkadaşlar diyorum ve biraz önce ürün araştırmadan bahsetmiştim. Geliyoruz üçüncü maddeye. Üçüncü maddemiz başarının yüzde doksanı üründür. Gerisi detay. Lansman, reklam, resimler, A plus contentler vesaire her şey düzgün olsa da seçeceğiniz yanlış ürün her şeyi götürür arkadaşlar. Bu işi belirleyen yegane unsur üründür. Ürününüz iyiyse geri kalan kısımlar çok kolaydır ama ürününüz kötüyse ne kadar yatırım yaparsanız yapın iyi satışlar elde edemezsiniz arkadaşlar. Biz öyle ürünler gördük ki hiç reklam yapmamıza gerek kalmadan ürün kendi kendine o kadar güzel satışlar elde etti ki bu tamamen iyi ürün bulmaktan kaynaklı. Ama öyle bir ürün bulursunuz ki yani sıradan bize her gün gelen ürünler de var. Mesela işte peştemaller, havlular, bornozlar, binlerce dolar yatırım yapılsa bile reklamlar, lansmanlar neler yapılsa yapılsın ürün satmaz arkadaşlar. O yüzden ürün seçimi her şeydir. Bu sebepten kaynaklı da tüm bu iş boyunca eforunuzun yüzde doksanını ürün seçimine ayırmalısınız arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Tekrar ediyorum. Tüm bu süreç boyunca eforunuzun yüzde doksanını ürün bulmaya, iyi ürün seçmeye ayırmalısınız. O yüzden de bu konuyla bağlantılı olan dördüncü maddeye geliyoruz. Dördüncü madde ise Amazon'daki yorum sistemi arkadaşlar. Amazon'da yorum sistemi düşündüğünüzden çok daha hassastır. Yorumlar sizin en büyük kanıtınızdır. Yani bu yorum ne kadar iyi olursa sizin geri dönüşüm oranınız o kadar iyi olur. Hele ki belli aşamadan sonra, belli aşamadan kastım da şu. Siz belli bir yerden sonra reklamlarınızı oturtacaksınız. Fotoğraflarınız oturacak, A plus contentlerinizi yapacaksınız ve artık ürün belli bir yere gelecek, belli bir satışa gelecek. Ondan sonra sizi rakiplerinizden ayıran tek şey arkadaşlar ne olacak? Yorumlarınız, reytingleriniz olacak. Özellikle rating konusuna değinmişken şundan da bahsetmek istiyorum. Mesela ratingi arkadaşlar düşük olan bir ürünün satma ihtimali yok. Ratingi yüksek olan ürün satar. Ratingi dört buçuk ratingin üstünde olan ürünün de satış ihtimali çok daha yüksektir. dört buçuğun altında olan ürünün de satma ihtimali ona göre çok çok daha düşüktür. Yani o yüzden burada dört buçuk ratingin üstünde ne kadar çok kalırsanız geri dönüşüm oranınız da o kadar artar diyorum ve rating sistemi, yorum sistemi aslında sizin düşündüğünüz gibi değil. Nasıl? Şöyle, normalde size iki tane yorum geldi. Biri beş yıldız, biri bir yıldız arkadaşlar. Normalde yorum ortalamanızın ne olması lazım? üç yıldız olması lazım değil mi? Ama Amazon'da böyle olmuyor arkadaşlar. Bu ne oluyor? iki nokta üç, iki nokta dört rating, dört yıldız oluyor arkadaşlar. Yani Amazon olması gerekenden daha aşağıda tutuyor yorumlarınızı. Hele ki üç dört tane bir yıldızı yorum üst üste geldiyse o zaman siz on tane on beş tane beş yıldız yorum alsanız bu dördün üstüne çıkmıyor arkadaşlar. Gerçekten bir yıldızlı yorumları toparlamak çok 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 zor. O yüzden artık bir yıldızlı yorum geldiğinde direkt olarak müşterilerle iletişime geçmeniz gerekiyor. Onların gönlünü hoş tutmanız gerekiyor. Yani bir yıldızlı yorumun olmaması için sayfanızda elinizden gelen her şeyi yapmanız gerekiyor. Bu gerçekten çok çok önemli bir konu diyorum ve arkadaşlar geçiyoruz beşinci maddeye. beşinci maddemizde acele etmek mi, sabırlı olmak mı? Bu işte acele etmeniz gereken yerlerde olacak, sabırlı olmanız gereken yerlerde olacak. Özellikle sabırlı olmanız gereken yeri aslında ürün seçimi konusunda bahsetmiştim. Hemen bunu da örneklendirelim. Ürün seçimi konusu bu işin yüzde doksanını oluşturduğu için ne yapmanız gerekiyor? Burada sabırlı bir şekilde ürün araştırmanız gerekiyor. Buraya pekiştirmeniz gerekiyor ki ürünlerinizi sattıktan sonra, artık tüm aşamayı tamamladıktan sonra, yani ürün araştırma aşamasına geldiğinizde bunlar oturmuş olsun. Bir daha ürün araştırma neydi ya durumuna gelmeyin arkadaşlar. Bunun yanında acele etmeniz gereken yerler de oluyor. O da örneğin şurası. Tedarikçilerle konuşuyorsunuz. Size saçma sapan cevaplar yazan mı oldu? Direkt eleyin. Fiyatı iyi olan mı oldu? Direkt kenara ayırın. Yani iyi olan tedarikçileri gruplandırın. Kötü olanları hemen hızlıca ayıklayın. Alibaba'daki tedarikçilerle konuşma kısmında acele etmeniz gereken bir yer. Yoksa tedarikçilerle muhabbet ederseniz kendi ürünlerinizi size pazarlamaya çalışır gibi gibi işin içinden çıkamazsınız. Burası acele etmeniz gereken yerlerden bir tanesi diyorum ve bu konuyu da anlıyoruz. Geliyoruz altıncı maddemize. altıncı maddemiz ise tek ürüne ve tek hesaba asla güvenmeyin arkadaşlar. Çeşitlendirme eşittir hayatta kalmadır. Mutlaka ürününüzde hesabınızı çeşitlendirin. Ürün zaten çeşitlenecek. Bizim amacımız bu. Yani her zaman A, B, C, D planlarımız olacak ürünlerimizle alakalı. Hocam biz private label yapıyoruz. Hesabımızın suspend olma ihtimali yok gibi bir şey değil mi dediğinizi mutlaka anlıyorum. Evet arkadaşlar, suspend olma ihtimalimiz yok gibi bir şey. Her türlü en kötü senaryoya mutlaka hazırlamanız gerekiyor. Hep yedek planlarınız olacak arkadaşlar diyorum ve Geçiyoruz yedinci maddeye. yedinci maddemiz ise trene erken binen her zaman erken varır. Yine ticaretin ve Amazon'un altın kurallarından bir tanesi de ürüne erken girmektir. Erken girenler her zaman kazanır. Pastadan en çok payı da onlar alır. Bu en önemli konu. Çünkü pasta belli bir yerden sonra artık paylara bölünmeye başlıyor. Fakat önce girerseniz o pastadan payı en çok siz alırsınız. En çok bunun avantajını siz yaşarsınız ki ben bunu Avustralya'da yaşadım. Girdiğim ilk üründe tek satıcı bendim ve uzun süre o ürünü tek başıma ben sattım. Bunun da avantajından kaynaklı şu an sizlerle konuşuyorum. Amazon'dan çok güzel gelirler elde etme fırsatı buldum bu yüzden ötürü arkadaşlar. Tabii bu risktir ama belli yerlerde belli riskler de almak zorundasınız. Bir daha arkanıza bakmadan hedefinize kilitlenip devam etmek zorundasınız diyorum arkadaşlar ve yedinci maddeyi de anlıyoruz. Geçiyoruz sekizinci maddemize. sekizinci maddemiz ise fiyat kırmak en son çareniz olsun. Arkadaşlar bunu özellikle Türklerde o kadar çok görüyorum ki Amazon serüveninizde kendinize yapacağınız en büyük kötülüklerden bir tanesidir. Üründe bir sıkıntı mı çıktı? Fiyat kır. Kötü mü yorum geldi? Fiyat kır. Az mı satış oldu? Fiyat kır. Arkadaşlar fiyat kırmak kendi topuğunuza sıkmaktır. Neden biliyor musunuz? Uyuyan devi uyandırmış olacaksınız. Rakipleriniz de sizin yüzünüzden fiyat kıracak. O üründe herkesin karı azalacak. Fiyat kırmayın arkadaşlar. Başka yöntemlere gidin. Mutlaka bir eksiğiniz, yanlış yaptığınız bir şey vardır. Ben hiçbir zaman fiyat kırmayın, fiyatınızı hep yüksek seviyede tutun demiyorum. Örneğin başlangıçta fiyatınızı düşük tutmanız gerekiyor. Mesela Vine yorumları alacaksınız. Vine yorumları da fiyat performansı göre değişkenlik gösterdiği için o verilen yıldızlar. Burada fiyatınızı biraz düşük tutarsanız tam performans ürünü gibi yüksek yıldızlı yorumlar alırsınız. Ondan sonra biraz B S R'ınız azalır. Yani satışlarınız yükselir uygun fiyat olduğundan dolayı. Ondan sonra fiyatınızı kademe kademe yukarı çıkartırsınız ve artık sayfanın üst sıralarına gelmiş olursunuz. O yüzden yanlış yaptığınız şeyleri mutlaka tespit edin. A B testleri yapın, farklı reklam kampanyaları için resimleri değiştirin. Yapılacak çok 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 şey var. Fiyat kırmak en son çare bile olmasın arkadaşlar diyorum ve geçiyoruz dokuzuncu maddeye. dokuzuncu maddemiz ise Çinli tedarikçilere körü körüne asla güvenmeyin. Tedarikçiniz hiçbir zaman sizi çantada keklik olarak görmeyecek. Avuçların içinden uçacak bir kuş olarak bilineceksiniz arkadaşlar. Başka tedarikçilerle görüşeceksiniz. Başka kargocularla görüşeceksiniz. Kendinize her zaman alternatifler yaratacaksınız. Karşı tarafa çok belli etmeden ufak imalarla belli edeceksiniz. Yani piyasayı araştırdığınızı, piyasayı bildiğinizi. Yani tedarikçi her zaman size en iyi kalite ürünü vermeye çalışacak. En iyi fiyatı vermeye çalışacak. O yüzden tedarikçilere yüzde yüz güvenerek hiçbir zaman hareket etmeyin. Geçiyoruz onuncu ve son maddeye arkadaşlar. onuncu maddemiz ise sizi ayakta tutacak olan şey her zaman sistemdir, ürün değildir. Birinci ürününüz çok güzel geçti, ikinci ürününüze yorumlar kötü gelebilir. Ürüne güvenerek kesinlikle hareket etmeyin. Burada sizin oluşturmanız gereken şey sistemdir. Sistemden kastım şu: oturmuş iyi bir ürün araştırma tekniğiniz olmalı. Oturmuş bir P P C veri sisteminiz olmalı. Yani bunu tüm ürünlere uygulayabilecek. Oturmuş bir Örneğin çalışacağınız beraber Photoshopçu arkadaşınız olmalı. Yani sizin istediğiniz formata uygun resimler, videolar çıkarıyor olabilmeli gibi gibi. Yani burada birçok yapılacak şey var arkadaşlar. Bu kriterler, yani bu oturttuğunuz sistem sizin Amazon serüveninizin zincirin her bir halkasıdır. O halkalar ne kadar zayıf, ne kadar kırılgan olursa işiniz o kadar kısa sürede biter arkadaşlar. Ama hani her üründe uygulayabileceğiniz iyi bir sistem kullanırsanız ürünlerinizi tutar, başarılı bir şekilde Amazon'da ilerleyip çok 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 güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Sistemsiz şansa bir ürün olur. İkinci ürün, üçüncü olur ama dördüncü de bu gitmez. on maddeyi de anlamış oluyoruz ki bu on madde içerisinden hangisi size en çok karşılık buldu? Ayrıca videosunu yapmamı istediğiniz bir madde varsa bunu da yorumlar kısmına mutlaka yazmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Sizi daha çok bu konuda bilgilendireyim. Tecrübelerimden faydalanın. Bizlere danışmanlık ve diğer konularda ulaşmak için sıfır beş yüz kırk iki dört yüz yetmiş bir doksan yedi doksan iki numara telefonu WhatsApp hattına ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.